Merhaba arkadaşlar. Sizlerle Melon Sandbox'ta bir seri yapacağız. Serinin adı Kazananlar Yaşar. Hadi geçelim. Hey, şiddete yönelmek istemiyoruz. Gel, burada zehirli dans var. Sana ne? Benim bandım var hem. Oo. Bunu bir şey yapma. O da ne? Saldırdım. O. Bu da ne? Taçın taç. Taç. Hayır. Geliyorum buraya. Allah. Gelin lan. Devam edelim biz. Öldüm lan. Taç lan taç. Patron, şurada kötü canavarlar var. Ya yavrum, sen, en son seni dinlediğimizde bir sürü adamımı kaybettim, tamam mı? Hayır, doğru söylüyorsun. Senin üstünde tane. Hem siz üç kişiydiniz. Ne oldu? Patron birimizi kaybetti. Şimdi intikamını alacağım. O ne? Görüyorsunuz, bir tane adam getirdim. Ben niye buradayım? Dur da. Dur. Hı, elektrosu bitmiş bunun ya. Sen bittin. Şimdi bana ne olacak? Sen öyle dur. Ne yapacaksınız? Elimdeydi. O ne? Dur. Oh, niye ettiniz beni? Gel bence sen. Oh. Yardım et. Yardım et. Yardımı ben ettim. Sen de tim.
Böyle hiç olmadı ki ya. Neyse. Beyler, ben kendimi... Ne oluyor lan? Kendimi size anlatayım. Şimdi benle geliyorsunuz. Yoksa ölüyorsunuz. Hi. Bu kadar mıydı? O ne? Ben de çartan tişo. Ne yapıyorsun? Ah. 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 Böyle oluyorsunuz. Bu dünyanın kralı benim. Ha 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 ha.